Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ArmutTV'ye. Bu videomuzda sizlere silah modlarken nelere dikkat etmeniz gerektiği ve silah parçalarının ne işe yaradığından bahsedeceğim. Böylelikle silahlarınızı modlarken kendiniz en uygun silahı modlayabileceksiniz. Videomuza başlamadan önce rehber videolarıma gösterdiğiniz ilgi, abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Öncelikle preset kısmını kullanabilmeniz için silah parçalarını incelemiş olmanız, examine yapmış olmanız gerekiyor. Aksi takdirde modlama sayfasında parçaları eksik görürsünüz. Modding yapabilmeniz için sığınağınızda workbench inşa masası, iş masasına ihtiyacınız var. Silah modlarken dikkat etmemiz gereken 4 tane önemli özellik var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi recoil, tepme, ergonomi, accuracy ve muzzle velocity. Recoil silahın tepmesi zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Ergonominin bize kazancı nişan alma hızımızı arttırıyor. Nişan alırken az ses çıkarmamızı sağlıyor. Aynı zamanda daha az yorulmamızı sağlıyor ergonomi. Accuracy ise silahın doğruluğu, yani cross'a koyduğunuz zaman ateş ettiğinizde merminin oraya gidip gitmemesi. Ve muzzle velocity. Muzzle velocity de silahın mermisinin namludan çıkış hızı, saniyede kat ettiği mesafe. Bunu da zaten şuradaki info kısmından görebiliriz. Silahların dayanıklılığı oluyor, ağırlığı oluyor, ergonomisi oluyor. Bunun yüksek olması gerekir. Accuracy'nin düşük olması gerekir. Sighting rate çok önemli değil. Dikey tepmesidir, vertical recoil. Horizontal recoil yatay tepmesidir silahın. Bunların ikisini ben genelde toplayarak ölçerim. Muzzle velocity silahın namlusunun çıkış hızı. Saniyede kat ettiği metre olarak gösterir. Bu silah saniyede 908 metre kat ediyormuş. Types of fire ateşleme biçimi, yani yarı otomatik, full otomatik olarak. Bazı silahlarda da burst modu var bunun. Üçlü olarak ateş ediyor. Bu M4 olduğu için sadece iki tipi var. Kalibresi silahın hangi mermiyi kullandığını gösterir. 5.56-45 NATO kullanıyormuş. Fire rate silahın atım hızı. Bu ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Düşükse daha az ateş eder saniyede. Bunları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Muzzle velocity ile fire rate'i. Birisi namludan merminin çıktığı hız, birisi de arka arkaya ateş ettiği hızını gösterir. Effective distance bu silahın etkili menzilinden bahsediyor. 500 metre etkili menzili varmış. Bu M4 arkadaşlar. Ben M4'ü kullanırken genelde Namlu ucu freniyle kullanırım. Kompansatör kullanırım. Bunun sebebi şu gördüğünüz handle'dır. Handle değil pardon. Handguard'dır. Handguard Sayı firmasının ürettiği bir ürün. Bu ürüne birlikte Jailbreak diye bir tane parça geliyor. Bu parça sadece bu sayı ile birlikte takılıyor. Zaten ikisi aynı firmanın ürünü. Silahın recoil kontrolünü, yani tepmesini oldukça azalttığı gibi aynı zamanda da size ergonomi kazandırıyor. O yüzden M4'leri ben her zaman kompansatörle kullanırım. Susturucu kullanacak olursam HK kullanıyorum. Bu dipnotu burada geçelim. Şimdi preset'ten bahsedelim ve sonra da silah parçalarına geçelim arkadaşlar. Preset beğendiğimiz ve sürekli kullandığımız modifikasyonlara daha çabuk ve kolay ulaşmamızı sağlayan arayüzdür. Presetle raid'de bulduğumuz silahları da kötü parçalarını satın değiştirerek yeni parçalar satın alarak işlevsel hale getirmemizi sağlar. Hızlı bir şekilde tabii ki. Ya da raid'de bulduğumuz silahları kaydederek daha sonra aynı şekilde onu kullanabilirsiniz satın alarak. Bu avantajı var preset'in. Şimdi arayüzüne geçmeden önce bunu kapatalım. Burada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi presette silah, neyse oraya sonra geçelim. Şimdi M4 modlamak istiyoruz ya da herhangi bir silah modlamak istiyoruz. Üzerine sağ tıkladık, Edit Preset dedik. Böylelikle o silahı Edit Preset yapıp buradan istatistiklerini de açıp modlamaya başlayabiliriz. Ben M4'ü seçtim çünkü M4'ün çok fazla özelleştirilebilir parçası var. Receiver'la başlayalım arkadaşlar. Receiver'lar ergonomi doğruluk verdiği gibi tepmeyi de azaltan bir parçadır. Burada en iyisi Mur'dur arkadaşlar. Sonra handle'lar geliyor. Kurma kolu. Kurma kolları bize ergonomi kazandırır. Sonra namlular geliyor arkadaşlar. Namlu uzadıkça ergonomi kaybedersiniz ama tepmeyi azaltırsınız. Burada tercih size kalmış. Ne takmak istediğinize. Ben genelde 406 ya da 3, 406 ya da kısa olanını kullanıyorum. Şimdi bir tane uzun namlu kullanalım. Uzun namluyu tekrar edeyim arkadaşlar. Namlu uzadıkça ergonomiyi kaybedersiniz, tepmeyi azaltırsınız. Namlu kısaldıkça ergonomi kazanır, tepmeyi de arttırmış olursunuz. Burada bir ters orantı vardır. Stok.
Burada stokta tüp var ya da dipçikler var direkt. Biz tüp kullanıyoruz. Ben genelde tüp kullanıyorum. Bu pahalı olan parçası. Bunlardan zaten daha sonra söz edeceğiz. Burada önemli olan parçanın ne işe yaradığını bilmek. Stoklar, dipçik tüpleri ergonomi ve ergonomi kazandırıyor. Aynı zamanda tepmeyi azaltan parçalardır. Sonra da dipçik takılıyor bunun üzerine. Ben CTR stok kullanıyorum. Dipçik en çok tepme azaltan parçadır. Aynı zamanda da ergonomi kazandırır size. Sonra kabzalara gelelim. Pistol grip. Pistol gripler ergonomi veriyor bize. Sonra gaz blok. Gaz bloklar da bize ergonomi veriyor arkadaşlar. Sonra da handguardlar geliyor. Handguard ben her zaman sayı kullanıyorum. Sayının iki modeli var. Biri kısa namlular için olanı, biri de uzun namlular için olanı. Bu uzun namlu olduğu için bunu takacağız. Bunu taktığımız için jailbreak nimetinden yararlanacağız hemen. Burada jailbreak de bize recoil kontrol, aynı zamanda da ergonomi veriyor. Handguardlar da bize ergonomi veriyor. Aynı zamanda tepmeyi azaltıyor arkadaşlar. Sonra tutamaçlar. Burada şunları Makbul'ün bu griplerini de takabiliyorsunuz. Aynı zamanda özelleştirmek istiyorsanız buraya mount takıyorsunuz. Üzerine de tutamaç takıyorsunuz. Tutamaçlar bize ergonomi verdiği gibi, ergonomi kazandırdığı gibi aynı zamanda da tepmeyi azaltıyor. Burada tek istisnai durum RK2 modelinde. Bu bize ergonomi vermiyor. Ergonomimizi götürüyor aynı zamanda arkadaşlar. Ergonomi kaybediyorsunuz bunu taktığınızda. Ama diğer tutamaçlara nazaran size daha fazla recoil kontrol, tepmeyi azaltıyor arkadaşlar. O yüzden şimdilik bunu takalım. Lazerler arkadaşlar, lazerler bizim ergonomi kaybetmemizi sağlar. Ama avantajı ne bunu silaha takmamızın? Sizin nişan almadan ateş ettiğinizde spreyinizin daha stabil olmasını sağlıyor. Burada Dibal öneririm ben size. Diğer lazerler, tactical device'lar sizin recoil'inizi 2 düşürürken bu 1 düşürüyor. Yani bir ergonomi kaybediyorsunuz ama işte flashlight var bunun içinde, fener var, lazer var. Aynı zamanda da infrared var. Yani kırmızı ışık. Bu kırmızı ışık yoğun olmadığı için lazerler gibi rakibinizin fark etmesini engelliyor. Ama yine aynı özellikte nişan almadan stabil bir sprey atabiliyorsunuz. Yayınlarda bana en çok sorulan sorulardan birisi de bu zaten. Dürbünlere gelelim.
Dürbünler arkadaşlar sizin ergonomi kaybetmenizi sağlar. Avantajı yoktur. Burada gene bir istisnai durum var. Holo'da oluyor bu. Sarı holo'da şunda. Bu size 3 ergonomi şey veriyor. Accuracy veriyor. Doğruluk veriyor. Yani aslında vermiyor. Doğruluk oranını düşürüyor gördüğünüz gibi. Ama ben bunu kullanıyorum, Hammer'ı. Hem yardımcı görüşü var. Bu yardımcı görüşü ergonomiyi kaybetmemi engelliyor. Genel olarak da 2 ergonomi kaybediyorum Hammer taktığım zaman. Iron Sight'lar, Iron Sight'ların Magpul ve Kaç serisi firmalarının ürettikleri bize ergonomi kazandırıyor. Dolayısıyla mutlaka Iron Sight bunları takın arkadaşlar. Bu modellerden birilerini takın. Diğerleri taksanız da size bir avantajı yok. Bunlar avantaj sağlıyor. Aynı zamanda yardımcı görüş de takabilirsiniz. Üstten dürbün takmadığınız modellerinde bunları takabiliyorsunuz. Termalle kullandığınız zaman özellikle. Termal kullanıyorsanız yardımcı görüş yakın mesafeler için bunları takabiliyorsunuz. Bunlar sizin ergonomi kaybetmenizi sağlıyor. Ama yardımcı görüşte termalde efektif oluyor. Susturuculara gelelim. Bu modele susturucu takılmıyor çünkü jailbreak var. Jailbreak çıkardığımız zaman takabiliriz. Burada şeyler var arkadaşlar. Adaptörler var. Bu adaptörler de muzzle brake yani namlucu freni olarak geçiyor. Sizin ergonomi kaybetmenizi sağlayan modelleri var ama tepmeyi azaltıyorlar. Aynı zamanda doğruluk ve namlu çıkış hızını da etkileyen modelleri var arkadaşlar bunların. Burada Daniel Defense'ın susturucusunu takacağız. Çünkü bu en çok recoil'i azaltan model susturucu arkadaşlar. Bunu mutlaka kullanın. Eğer ki recoil'inizi, tepmenizi azaltmak istiyorsanız. Bu şekilde parçaların hepsini şarjör, bir de şarjör kalmış arkadaşlar. Şarjörler de bizim ergonomimizi kaybetmemizi sağlar ama şarjörler arasında da şarjör kontrol ve doldurma hızını etkileyen modelleri var. Bunun M4'ün bu şarjörü size 60'lık size şarjör kontrol hızını arttırdığı gibi, yani diğerlerinden daha hızlı şu modeli. Arttırmıyor da bundan daha hızlı 60'lıklar arasında bunu tercih etmenizi isterim. Ama kısa modelini kullanacaksanız kısa modelinde de bu sizin şarjörünüzde kaç tane kaldığınızı daha hızlı kontrol etmenizi sağlıyor. Çünkü burada bir kesik var. Bu kesiğin içinde şarjörleri görebiliyorsunuz. Silahın parçaları bu kadar arkadaşlar. Bütün parçalarını taktığınız zaman böyle bir silah elde ediyorsunuz.
Burada önemli olan sizin yeteneğiniz. Silah modlarken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Benim recoil kontrol, yani tepmeyi kontrol eden yeteneğim full elite seviyede olduğu için %46 bana tepme kontrolü veriyor. Bu da silahımın daha az tepmesini sağladığı için ben silahlarımı şu şekilde göstereyim. Yayında kullandığım bir modelini M4'ün. Ben silahımı modlarken bu şekilde modluyorum. Recoil kontrolüm ve assault rifle, yani taarruz tüfeği ve tepme kontrolü yeteneklerim gelişmiş olduğu için ben kısa ergonomiye yönelik bir silah kullanıyorum. Bu silahın ergonomisi 102 ama şarjörü olmadığı için burada işte şarjörü oyun stilime göre belirliyorum. İşte 30'luk ya da 60'lık taktığım zaman 98'e düşüyor. Normalde bu 4 ergonomi düşüren bir şarjör ama 102 olduğu için 98'e düşüyor. Neden ergonomi tercih ediyorum? Gene söyleyeyim, yeteneklerim çok iyi olduğu için, yüksek olduğu için ben karakterin, tabii oyundaki karakterden bahsediyorum. Oyundaki karakterin yetenekleri yüksek olduğu için silahı daha kolay zapt edebiliyorum. Bu yüzden ben ergonomik bir silah tercih ediyorum. Burada kısa namluya gidiyorum. Kısa namlu olmasının sebebi de şu. Eğer ki kapı eşiklerinden geçiyorsanız, herhangi bir tane korkuluktan ya da pencereden ateş edecek oluyorsanız burada kısa namlu önemli. Çünkü kapıdan geçerken silahınızı doğrultamazsınız. Kapı eşiklerinden geçerken silahınız sağa sola bakar. Doğru nişan alamadığınız için odanın içinde pusan oda fightlarında, daralan fightlarında her zaman dezavantajlı olursunuz. O yüzden kısa namluluyu seçin. Dipçikte ben bunu seçiyorum. Bu satıcılarda bulunmayan bir dipçik. Oyuncular raidlerden buluyor bunu. Bu hem recoil veriyor, yüksek bir recoil veriyor. Aynı zamanda da ergonomi kazanmamı sağlıyor yüksek bir miktarda. Ama işte daha çok ergonomiye gitmek istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Daha çok sprey kontrolü için tepmeyi azaltan bunu seçebilirsiniz. Genelde herkes bunu kullanır ama ben bahsettiğim sebeplerden ötürü CTR'yi kullanıyorum. Ergonomi yükseltmek için. Ergonomi bu işe yarıyor arkadaşlar. Böyle bir silah modeli tercih ediyorsunuz. Siz de bunu silah modlarken işte kullanacağınız harita, işte oyun stiliniz, karakterinizin yetenekleri, kendi oyun bilginize göre böyle bir silah modlayabilirsiniz. Şimdi gelelim presete. Diyelim ki böyle bir silah modladık. Ne yapıyoruz? Şuradan save as diyoruz. Ben bunu deneme olarak kaydediyorum.
Diyelim ki silahlarım bitti. Silah modlayacağım. Ne yapıyorum? Bir tane M4 böyle mekanizma alırsınız ya da almanıza da gerek yok. Reset'e tıklarsınız. Buradan open diyoruz. Deneme yazıyoruz buraya. M4'ün modladığımız az önceki versiyonu karşımıza çıkıyor. Oynadığımız versiyonu bu. Sonra bu parçaları satın almamız gerekiyor. Find parts diyoruz. Ben zaten buradan eğer ki purchase all derseniz bunun normaldeki fiyatı 300K'dır. Bu parçalar satılmadığı için, ben bunları satın aldığım için şeylerden, satıcılardan owner tip traders diyor. Bunu kapattığımızda oyuncuların sattığı bu parçaları görebiliriz. İşte 380K'ya falan denk geliyor. Ben az önce bu parçaları satın aldığım için buradan birleştir diyeceğim. Ben de bu parçalar olduğu için birleştir dediğimde bu parçalar birleşecektir. Ama şimdi biz bu bütün parçaları satın aldığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Mesela M4 burada görüyorsunuz. Aslında silah budur. Birleştirdiğiniz zaman silah birleşmez. Niye? Çünkü burada bir sürü silah parçası var. O yüzden silah birleştirdiğinde 4 kare 2 n olduğu için silahın mekanizmasını satın alın. Birkaç tanesini birleştirmek istiyorsanız. Sonra bunları en sola aralarında birer boşluk olacak şekilde dizin arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra edit reset'e gelin. Tıklayın. Denemeye gidelim. Az önce topladığımız silahımıza. Buradan birleştir diyelim. Bu şekilde bastığınız zaman diyor ki işte burada bir parça eksik diyor. Ne eksikmiş? Şarjör eksikmiş. Eğer buy parts derseniz şarjörü alır, ondan sonra tekrar şey yaparsınız. Ben burada ignore diyeceğim çünkü onu kullanmayacağım. Bunu çıkartalım buradan hatta. Sonra diğerlerini bu şekilde tıklayarak birleştir diyeceğim ve hepsini bu şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Böylelikle aynı oynayacağınız silahtan birkaç tane birleştirmiş olursunuz. Burada diyor ki şu parçaların hepsi eksik diyor. Satın al diyor. Ben almayacağım. Bende olan parçaları birleştir diyorum. Back yaptığım zaman envanterime geri döndüğümde buradaki gibi bütün silahların birleşmiş olduğunu görüyorsunuz. Şimdi anladınız mı neden en sola yasladığımı ve aralarında birer boşluk bıraktığımı? Eğer birer boşluk bırakmazsanız silahlarınız birleşmez ve hata verir. O yüzden tekrar çıkmanız gerekir. Silahın kabzası yokken arkadaşlar bu şekilde tek kare görünür. Çıkardığınızda silah tek kare, gördüğünüz gibi daha az yer kaplıyor. Böyle 3 kare yer kazanmış oluyorsunuz. Silahları saklarken de bu şekilde saklayabilirsiniz. Eğer ki mesela raid'de silah buldunuz. Bazı parçaları hoşunuza gitti, bazıları gitmedi. Hemen kabzasını falan çıkartın. Şurada olduğu gibi Bunda değil. Şunda olduğu gibi böyle uzun silahları daha ekonomik bir şekilde kutularınızda stoklamış olursunuz. Bu benim size gösterdiğim preseti kullanma yöntemi, silah parçaları ne işe yarar, bunları gösterdim. Şimdi sizlere manuel bir şekilde silah nasıl modlayacağız? Diyelim ki silah parçalarını satın aldık. Satıcılar 3'er 5'er tane limit vardı. Onları sattı bize. Alamadık geriye. Ne yapacağız? Burada silahımıza tıkladık. Bunu modlayacağız. Tek tek satıcılarda parçayı aramaktansa burada mesela namluya sağ tıklıyoruz. Linked Search diyoruz. Bu Linked Search'e bastığınız zaman o namluda kullanabileceğiniz bütün parçaları gösterir. O namluya uyan. Buradan görürsünüz zaten. İşte muzzle device'lar burada flash hider'ları gösterir. O şeye takacağınız namluya. Burada da gaz bloğunu ve receiver'ını gösterir. Bu receiver dediği upper az önceki parça, mur parçası şu parça. Mur parçası da handguard'a bağladığınız zaman böyle görünür. Burada da handguard vardır sayı. Diyelim ki tutamaç lazım. Tutamaç alacağız. Buradan linked search yaptığınız zaman parçalar çıkar arkadaşlar karşınıza. İşte foregrip'ler, işte lazerler, ona uyumlu bütün parçaları buradan linked search dediğiniz zaman bulabilirsiniz. Manuel modlamak için böyle bunların hepsini ayrı ayrı linked search demeniz lazım ki dipçikler falan da karşınıza çıksın bu şekilde. Aynı zamanda dürbün takmak istiyorsanız da Mur'a tıklayıp linked search deyip buradan fonksiyonelden sights'lardan işte istediğiniz dipçiyi buradan böyle seçebiliyorsunuz. Linked Search bu işe yarıyor arkadaşlar. Seçtiğiniz parçaya uyumlu her şeyi gösterir. Örneğin bir tane şuradan şey göstereyim size. 4x dürbün. Bu dürbünü hepimiz biliriz. Normalde bulduğunuzda şu şekilde buluyorsunuz dürbünü. Buna linked search yaptığınız zaman işte bu parça çıkar. Bu parçanın üstüne bunu modladığınız zaman bunu bir silahın üstüne takabilecek hale getirirsiniz. Eğer silahın namlusunun üzerine yardımcı görüş kullanmayacaksanız bir de böyle üstüne şey takarak, yardımcı görüş takarak bu şekilde de bir dürbünü modlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dürbüne uyumlu parça. Mesela bu sizin direkt silahınıza uymaz. Bu bir susturucudur. Buna linked search dersiniz. Burada adaptör bulursunuz. İşte 556-45'lere uygun adaptör ya da 7.62-51'lere, M1A'lara ya da RSS'lere uygun bir tane adaptör bulup direkt silahınıza takabilirsiniz parçanız varsa. Bu da manuel silah modlama yöntemidir arkadaşlar. Bütün parçaları tanıdık. Preseti nasıl kullanacağımızı gördük. Manuel modlamayı gördük.
Bu videomuzda arkadaşlar size anlatacaklarımız bu kadar. <clears throat> Eğer ki size yardımcı olabildiysem kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı esirgemeyelim. Bu serinin devamında da uygun bütçeli silah videosu hazırlayacağım. Aynı zamanda da başka bir videoda da kendi kullandığım silahların videosunu da sizlerle paylaşacağım. Bol şanslar, iyi kaçışlar.